Bugün balkonumdan bir açılış yapayım dedim. Yeni bir kamp günlüğü, yeni bir kamp etkinliği. Allah izin verirse farklı bir yere gideceğiz. Bugün Beyşehir Yeşildağ'dayız. Arkadaşları bekliyorum. Gelsinler. Her şeyim hazır. Eşyalarım falan hazır. Hatta yemek malzemelerini de hazırladım. Şöyle 10 dakikaya kadar yola çıkmış oluruz. İzlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen butonuna mutlaka basın. Seviyorum sizleri. Allah'a emanet. Evet, bugün farklı bir mekan demiştim. Beyşehir Yeşildağ, Allah izin verirse. Bu arada burası da benim minik bahçem arkadaşlar. Arabalarda pek bir şey görünmüyor da. Şu tarafa doğru da asmalar devam ediyor. Biraz bakımsız bu sene, bu sene bakamadım da. Güzel kayısı ağacım var. Ondan sonra güzel üzüm asmalarım var. Çok güzel üzümler oluyor. Elma ağacım var. Hepsini de çekirdekten yetiştirdim. Hepsi de el emeği göz nuru diyebilirim. Şöyle güzel de bir kayısı ağacım burada gene. Neyse mevzuya geleyim. Bugün farklı bir yere gideceğiz. Farklı bir etkinlik olacak Allah izin verirse. Yine arabayla gideceğiz. Aniden verilen bir karardı. Çünkü öyle paldır küldür oldu. Nasip olursa birazdan yola çıkıyoruz. Arkadaşı bekliyorum hala. Ben dışarı çıktım, birazdan gelir.
İş bu hale na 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 na. Gah alaya gah güle na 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 na.
Güzelim beni beni yakma, seni seven kalbi de yıkma, Allah'ın emrinden çıkma. O dünya yaktın beni, ne gecem ne gündüzüm belli, yaşım oldu 49-50, bağrım yanır.
Ortasına koyayım. Tamam ben kurayım, sen ortaya gel gel. Tamam ben şuraya yanayım. Bir bak bir bak. Şşş. Sen ortaya gel gel. Sen oraya koy. Buraya mı kuracağım? Yok sen şuraya koy, ortaya koy. Üşümesin. Yaşım olmuş 49-50, bağrım yanık, gözlerim nemli, yalan dünya yaktın beni.
Yok oğlum sen kur, ben de ona göre kuracağım hadi. Arkadaşlar biz Yeşildağ'a geldik. Kamp alandayız şu anda. Odun bulmak için çıktık. Şöyle arkayı göstereyim. Arka tarafımız göl. Çadırları şu geriye kurduk. Arabanın olduğu yerde. Şöyle ormanın içine doğru gideyim, bir odun ayarlayayım biraz. Çünkü bu civarda odun bulmak bir hayli zor olacak gibi geliyor. Çünkü her taraf kampçı dolu. Geride insanlar kamp atmışlar. Aslında burası çok güzel mekan olarak fakat göl suyuna uzak, arada sazlıklar var ya. Neyse ben biraz odun toplayayım, tekrar kayıt açarım. Görüşürüz. Arkadaşlar şöyle ormanın içine doğru ilerledim. İyice karardı buralarda. Ama odun bulamıyorum. Yani birkaç parça haricinde kuru dal göremedim. İlla ki çıkacaktır. Fakat dediğim gibi kampçılar çok fazla gelince haliyle herkes bizim gibi kuru dal toplamaya çıkmıştır. Burada da çok fazla bir şey çıkacağını sanmıyorum ama inşallah bu geceyi atlatırız. Arkadaşlar arkadan geleceklerdi. Geliyorlar mı bilmiyorum da. Herhalde geliyorlardır. Aslında ürkütücü bir havası var ama çekiyor bir yandan da. Keyifli bir orman. Arkadaşlar yılan buldum. Şöyle. Evet. Tehlikeli yalnız bu. Küçük de bunlar zehirli olur. Işığı tutunca kayboluyor. Ağır ağır gidiyor. Neyse biz ona dokunmayalım. Biz işimize bakalım da. Sıkıntılı bir bölge. Bayağı da uzun ya. Ona. Günaydın cümleten. Günlerden pazar, yine bir hafta sonu klasiği, yine bir hafta sonu kamp günlüğü. Beyşehir Gölü'ndeyiz. Yeşildağ dedikleri kampingdeyiz şu. Şöyle bir alan. Daha ortaları gezerim büyük ihtimalle. Şimdi çevreyi bir göstereyim size de.
Arkadaşlar dün gece çekim yapamadım. Yapma ihtimalim sıfırdı. Felaket şekilde kelebek vardı. Yani sinek, kelebek. Işığı yaktığınız anda saniyesinde yüzlercesi, binlercesi üşüşüyor başınıza. Haliyle kamera ışığı gerekiyor. Karanlıkta çekim yapamam. Biz ateşin kör ışığında yemek yaptık. Öyle oturduk diyebilirim. İşte ta ileriye ağaca ışık astık. Millet, yani daha doğrusu o sinekler, böcekler hep o ışığa gittiler. Bir onunla biraz yırttık ama felaket şekilde sinek vardı. Biz genelde zirvelerde kamp yapınca yukarılarda yani böyle su seviyesine pek inmiyoruz. Sinek böcek çok derdimiz olmuyor. Oralarda aşırı olmuyor. Ama burası gerçekten mahvetti bizi. Manzara süper yalnız. Dün gece yapamadığımız çekimi bugün yapabildiğimiz kadar yapalım. Biraz size şimdi kamp alanı tanıtırım biraz sonra. Bir uyanayım, kendime geleyim, birazdan gezeriz ortamı. Evet, gün doğumu da harika yalnız. Neyse arkadaşlar ben bir kendime geleyim. Şimdi biraz önce bir noodle yedim. Kahvaltı yapmaya, yani kahvaltı hazırlamaya vaktim yok. Daha o moda geçemedim. Arkadaşlar uyuyorlar daha. Saat daha 6. Gene erken uyandım her zaman gibi. Tekrar görüşürüz. Bizim kamp alanı bu tarafta kaldı. Yani göl, burası bir burun arkadaşlar. Koy ne diyorlar? Ha, burun ya işte her neyse yani göle doğru uzanan bir burun. Biz burnun bu tarafındayız. Yani bu taraflarda olduğu gibi kamp alanı. Şimdi orman içindeyim. Ortası komple ağaçlık zaten. Kenarlarında da işte insanlar kamp atmışlar. Pek ortalara gelen yok. Karşıda bir araç var mesela, kamp alanı. Kamp atanlar var. Bu taraflar keza öyle. Karşıda gölü görebiliyor musunuz? Arada göl gözüküyor. Yani etrafımız şöylece göl. Ortam güzel. Buraya gelmek isteyen arkadaşlar öneririm fakat işte tedbir almaları gerekiyor. Emin olun gece ışıkta imkansız yani oturma imkanınız hiç yok. Sıfır. Aşırı şekilde kelebek var. Küçük kelebeklerden dolu. Sivrisinek de var illaki ama bilmiyorum pek ısırılmadım herhalde. Sabah kaşıntıyla uyanmadım yani. Tavsiye ederim fakat tedbir almadan gelmeyin. Artık sinek kovar mı, böcek kovar mı, ne koyacaksanız bilmiyorum. Yalnız ortam harika. Biz pek alışkın değiliz böyle. Hani insanların çok fazla kamp yaptığı yerlere gelmiyoruz biliyorsunuz. İşte birkaç defa şenliklerde bulunduğumuzda böyle kalabalık kamp alanlarına geldik. Burası ücretsiz bir kamping bu arada. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Özel bir işletme değil. Tuvaleti var. Mescidi var bildiğim kadarıyla. Çeşme var. Fakat şey değil, elektrik yok yani. Elektrik beklemeyin. Hiçbir yerde öyle bir şey göremedim. Zaten internetten yorumlarına baktığımda da elektriğin olmadığını gördüm.
Göle girilebilecek bir yer değil. Burada zaten Beyşehir'de her yerde göle giremiyorsunuz. Bir tek Karaburun plajı var. Benim bildiğim kadarıyla göle girilebilecek, düzgün, güvenli olan. Diğer taraflar çok güvenli değil diye biliyorum. Burada da zaten göle giren kimse görmedim. Duymadım da. Manzara süper sadece. Yani oturup burada manzara izlemek isterseniz karavanla gelen insanlar var. Çadırınızı getirip burada çadır kurabilirsiniz. Ya işte eğlenmek istiyorsanız, kalabalık kamp alanları arıyorsanız ve ücretsiz olsun istiyorsanız emin olun gerçekten bulunmaz Hint kumaşı. Yani şöyle bir kamp alanının normalde ücretsiz olması bile tuhaf geldi bana. Dediğim gibi tek sorunu sadece gece haşerelere karşı korunmanız gerekiyor. Başka hiç problemi yok. Artı göle girmek istiyorsanız zaten öyle bir alternatifiniz yok. Ve gerçekten hani göl gibi de değil, deniz gibi ciddi ciddi dalga var yani. Şöyle kamp alanını ben size geriden detaylı bir şekilde çekim yaparak göstereyim. Bizim kamp alanımız bu gördüğünüz kulübenin, kulenin diğer tarafında. Manzara mükemmel arkadaşlar. Aşırı rüzgar var. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum mikrofona ama. İnşallah umarım anlaşılır vaziyette geliyordur. Arkadaşlar dediğim gibi burası Beyşehir Yeşildağ kamp alanı. Konya merkezi ortalama 120-130 kilometre. Konya merkezden gördüğünüz arkadaşlar için söylüyorum. İl dışından farklı illerden gelenler için de ulaşım yolları öyle çok kapalı değil. Güzel asfalt yol zaten buraya kadar. Orman içine girişte sadece ufak tefek yollar var. Onun haricinde hiçbir problem yok. Birkaç köy geçiyorsunuz sadece. Karşıda bir gözetleme kulesi var. Yani muhtemelen göl manzarasını seyretmek için, ormanı seyretmek için insanlar her tarafa çadır kurmuşlar. Karavanlar var yine. Şurada karşıda karavan var. Yine piknikçiler için kamelyalar yapılmış ama tabii kamp kuran arkadaşlar çadırların etrafına kurunca haliyle şu anda piknik yapma ihtimalleri yok. Birkaç tane boş var aralarda. Ya bakımlı mı? Bakımlı. Ya bizim insanımız biraz kirli sadece. Bundan mütevellit yerlerde çöp bulmanız normal.
Karşıda bir çeşme var. Bunun gibi birkaç yerde daha var. Yani size kullanım kolaylığı sağlamışlar. İşte çocuklar için salıncaklar yapılmış. Ya öyle çok iyi tanıtım yapabilen biri değilim arkadaşlar. Biliyorsunuz benim çekimlerimde genelde biz arazide oluyoruz. Yani çok fazla keşfedilen yerleri sevmiyoruz aslında, böyle insanların çok olduğu yerler ama anladığım dilden, anladığım kadarıyla bir tanıtım yapayım. En azından buraya gelmek isteyenler olursa bir fikir olur. Ben çünkü birkaç siteden baktım, internette de çok fazla detaylı bir bilgi yok burayla alakalı. Bizim kamp alanı karşısı. Arabanın olduğu yer, çadırların olduğu yer. Göl manzaramız da şöyle arkadaşlar. Önümüzde sazlıklar var. Bizim buralar sığ yani şey değil. Orası kadar dalga yok. Aslında tam böyle göl kenarı güzel bir manzara vardı ama dediğim gibi biz gece geldik. Karanlıkta çok fazla önümüzü göremedik. İşin açıkçası nereye bulduk oraya durduk. <clears throat> Ben son kez bir şöyle detaylı bir çekim yapayım size. Bizim arkadaşlar hala uyuyor. Şimdi uyandırırım onları da, sabah bir kahvaltı yaparız. Ben sabah dediğim gibi bir noodle yedim çünkü gerçekten ciddi acıkarak uyandım yani. Temiz hava acıktırıyor. Abi manzaramız bu. Yani bizim çadırdan gördüğümüz manzara bu. Biraz kirli haliyle normaldir. İşte tekneler falan var burada. Muhtemelen balıkçıların sezon dışında bıraktığı veya şu an kullanmadığı atıl vaziyette duran tekneler ama şu anda bir balıkçı göremiyorum. Gece balıkçılar suyun içerisindeydi. Gölün ortasında küçük küçük adacıklar var. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu bölüm bildiğim kadarıyla ada. Evet, şurası ada. Karşı gördüğüm yer ada çünkü ben haritalardan baktığımda ortada büyük bir ada vardı. Orası bir ada. Beyşehir'de bildiğim kadarıyla küçüklüğü büyüklüğü 14 tane mi 15 tane mi ada var. Tam emin değilim. Yanlış söylüyorsam yorumlarda belirtirsiniz. Çok detaylı bir araştırma yapmadım. Yalnız şunu hatırlıyorum. Çok küçükken babam bizi rahmetli babam burada bir arkadaşı vardı. Beyşehir'e getirirdi. Biz adanın birine geçerdik. Yani o adanın sahibiydi o adam. Oraya geçerdik. Orada piknik yapardık. Öyle hatırlıyorum. Hayvanlar vardı orada. Adam hayvanlarını yaymış. Genelde zaten Beyşehir'de, adalarda da insanlar işte koyununu, keçisini, büyükbaş hayvanını salıyor. Yaylım hayvanı çok rahat bir şekilde adadan dışarı çıkma ihtimali de yok.
Hayvanlar kendi kendilerine orada yetişiyorlar. İşte gidiyor günlük neyse kontrollerini yapıyor tekneyle. Buradaki olay biraz farklı yani. Beyşehir'de adalar öyle çok turizm için kullanılmamış, kullanılamıyor. Beyşehir'in geneli turizme kapalı ya. Ben aslında Beyşehir konusunda çok hassas davranıyorum belki ama yazık ediyorlar buraya. Beyşehir halkı ne düşünür veya ne bileyim onlar için olağan bir şey mi ama böyle bir cennet var elinizde. Ya su hayattır. Yani görüyorsunuz muhteşem bir gölü var. Ve Türkiye'nin gene yanlış yönlendirmiş olmayayım ama 3. büyük gölü mü bilmiyorum. Ama dünyanın tatlı su gölleri arasında 5. sırasında mı 6. sırasında mı 15, ilk 15'in içinde herhalde, evet. Çok büyük bir gölü var. Girilebilecek bir göl, yüzülebilecek bir göl, en büyük artısı o işte. Bir tek Karaburun plajı restorasyon görmüş. Yani orada insanlar göle girebiliyor. Haricinde hiçbir yerde göle giremiyorsunuz. Yani buralarda zaten girme alanlarınız yok. Buralar sazlık ama mesela karşı sahiller, karşı kıyılar tertemiz duruyor. Aslında göle girilebilecek yerler vardır, illaki vardır. O bulunduğumuz kayalık bölgeden de giriliyordur. Yani ufak bir çalışmayla bence burası turizme açık alan haline getirilebilir. Konya'nın tabiriyle söyleyeyim. Konya'nın denizi burası arkadaşlar. Yani aslında çok fazla insan bilmiyor. Konya'da da ya Beyşehir Gölü'nü hor görüp de gelmeyen çok fazla insan vardır. Hatta hiç görmemiş birçok Konyalı vardır diyeyim. Ben şimdi o kütüğü şeyle kıyarım, testereyle kıyarım.
Şimdi şunu kuşlandırdık mı tamam. Acayip koy çıkacak şimdi. Tamam çıkacak.
Şimdi bak tam karşıda şu arabaların olduğu yerde.
Tamam.
İki tane var orada karşılıklı. Abicim menemen yaptık sabah kahvaltısına.
Domates olduğunu belli.
Yanındaki de kebap diyeyim ben ama onun bir ismi falan var mı Yunus? Sen anlat abi onu. Neler var içinde, ne yaptın? Folyon içindekiler.
Ya abi tamam.
Şöyle ilk balık temizleme tecrübem, onu da bir göstereyim. Becerdik herhalde be.
Basit ya bir şey yok ya. Kurban gibi. Hepsini yapmayın bunlar olmasın demek istiyorum.
Evde tavada zaten yeniyor bu balık be. Farklı bir şey yapmak istiyorum diyorum ben.
Hepsini yapmayın bunlar olmasın demek istiyorum.
Niye bu da olsun bir şey yapayım.